Padok T V ekranlarından herkese merhabalar. Sizlere İzmir yarış programı için üç safkandan bahsedeceğim. Günün dördüncü koşusunda üç numaralı Dark Road benim cazip favorim olacak. elli üç, elli üç kilo boz sikletiyle birlikte son yarışını Ömer Faruk Özen'le birlikte kazanmıştı ki bu safkan Ömer Faruk Özen'le çok iyi uyum yakaladı. Boz sikletiyle birlikte iki start avantajıyla iyi yer tuttuğu takdirde ben üç numaralı Dark Road'un iyi bir yarış çıkartmasını bekliyorum. Sizlere favori hanesinden önereceğim. altıncı koşuya geldiğimizde iki numaralı Hızlı Çocuk benim ön plan tuttuğum safkan olacak. Şimdi koşuya bakacak olursak İddiasız ve Fettahzade ön tarafta gitmek isteyecek safkanlar koşunun temposunu hızlandıracaktır bir süre sonra ki bir numaralı Gölgenin Gücü de ön grup arkası bekleyen bir isim. İster istemez koşu bir yerden sonra sürate bindirecektir. iki numaralı Hızlı Çocuk da düzlükteki arttıracağı atakları ile artan formla birlikte ben etkili bir performans bekliyorum Mustafa Çiçek idaresinde. Bu koşuda benim favorim olacak. sekizinci koşuya geldiğimizde bir numaralı Extensive diyeceğim. Son iki koşusunu rahat bir şekilde, güzel bir şekilde kazanmıştı. Koşunun temposunu My Boy Sart ve Queen Aile gibi ayağına seri iki safkan var. Koşunun tempo yükünü startla birlikte onlar çekecektir. Extensive'de güzel bir orta grup beklemesiyle kantarmasına uyumlu jockey Hüseyin Şimşek idaresinde düzlükteki ataklarıyla ben iyi bir yarış çıkartmasını ve kazanmasını bekliyorum. Bir numaralı Extensive'in. İzmir yarış programı için ön plan tuttuğum üç safkanı sizlere aktardım. Herkese bol şanslar diliyorum.